Bosch Eğitim Merkezi'nden herkese merhaba. Benim adım Noyan Eser. Bugünkü videomuzda sizlerle taşlama makinelerinde bir dünya yeniliği olan X-LOCK teknolojisine sahip yeni G W X on sekiz V on beş S C modelinin özelliklerini paylaşacağım. Bosch olarak yaşam için teknoloji sloganımızın altında teknolojiyi en doğru ve akıllı şekilde kullanarak siz kullanıcılarımızın işlerini kolaylaştıran elektrikli el aletleri tasarlamak yer alıyor. Yenilikçi teknolojiler tasarlama bakış açımızı kullanıcılarımızın çalışma şekline göre çeşitli boyutlarıyla ele alıyor ve bununla gurur duyuyoruz. Peki Bosch elektrikli el aletleri olarak hangi yenilikçi ürünlere sahibiz? Gelin birlikte bakalım. X-LOCK özellikli akülü taşlama makinemiz G W X on sekiz V on beş S C, avuç taşlama makinelerindeki aksesuarların takılması ve kullanımında yenilikçi bir bakış açısı getirmiştir. X-LOCK, ek bir alet veya anahtar gerektirmeden aksesuarların hızlı, rahat ve güvenli bir şekilde değiştirilmesini ve sabitlenmesini sağlar. Bu, özellikle birkaç aksesuarın birbiri ardına kullanıldığı uygulamalar için önemlidir. X-LOCK sistemine sahip çok çeşitli aksesuarlar ile delme, kesme, taşlama gibi birçok farklı uygulamaları gerçekleştirmek mümkündür. Bosch Professional G W X on sekiz V on beş S C, kullanıcılarımıza farklı malzeme ve uygulamalarda çalışmak için en uygun hızları seçme olanağı sunar. Örneğin paslanmaz çelik çalışmaları için daha düşük hızlar idealdir. G W X on sekiz V on beş S C BİTURBO kömürsüz motoru ile bin beş yüz watt kablolu taşlama makinesine eşdeğer güce sahiptir. Esnek fiber aşındırıcılar veya flap diskler ile metal taşlama gibi güç gerektiren en zorlu uygulamalarda rahatlıkla kullanılabilirler. Modern ve yenilikçi G W X on sekiz V on beş S C daha ötesi için tasarlandı.